Anne! Anne! Ali abi bana sazan verdi. Bana da sazan tutmasını öğretecek.
Abi kızım nereye gidersin? Pazara mı?
Ha.
Keşan'a mı?
Hasan'a bir şeyler alacağız işte, Arife ya.
Pek de süslü püslü olmuşsun kız.
Koca arayacağım da Keşan'da.
Tövbe tövbe.
Hadi Keşan, Keşan, Keşan. Keşan. Mahmut be!
Çoluğunu çocuğunu sevindir. Bize uğramadan geçmeyin, bayramlık bunlar.
Selamun aleyküm. Ben Pehlivan Halil'in karısıyım. Ee, borcumuzun yarısını getirdim.
Buyurun oturun, bir çay için.
Yok, işimiz var, döneceğiz. Ee, geri kalanı da artık olunca.
yirmi beş tamam.
Ee, parayı aldığına dair bir kağıt yazsan.
Olur.
Dondurma, kaymak.
Ana ben dondurma istiyorum.
Oğlum sana bayramlık alacağız ya işte.
Alsana ya, alsan ne olur hadi.
Dondurma.
Aa.
Yürü şimdi patlatırım ha. Doğru dürüst yürü.
Evet, Tokyo'lar, turistler.
Yürü!
İçeride, bayan, içeride. Koskocaman parçalar yüz lira. İçeride bayan.
Çok güzel oldu, çok yakıştı. Zengin duruyor. Seneye de rahatlıkla giyer.
Çok büyük ana be.
Sen sus.
Ali abi be, bu çok büyük değil mi?
Büyük be kızan.
Gördün mü?
İyi, bir numara küçüğünü verin bakalım.
Ben dondurma istiyorum.
Patlatacağım ha.
Ucuz burada.
Neler oldu neler be, işi pişirdiler. Bu sefer acayip yani. Hasan'a üst baş aldı, elmasa dondurma bile yalattı.
Aa şunlara bak, bayramlıklarını giymişler, hem de Arife günü.
Arfe böce bok böce, boktan çıkmış kurbancı. Arfe böce bok böce, boktan çıkmış kurbancı. Arfe böce bok böce, boktan çıkmış kurbancı.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Arfe böce bok böce, boktan çıkmış kurbancı. Arfe böce bok böce, boktan çıkmış kurbancı.
Herkesin ağzına mı düşeceğiz? Utanmıyor musun? Konu komşu ne der?
Elmasım, elmasım, güzel elmasım. Alkanlar içinde kalmış cemalım. Nanay nanay, nanay. Elmasım, elmasım, güzel elmasım. Elmasımın gidişinden bilmişler. Elmasım, elmasım, güzel elmasım.
Elmas! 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 Kim ne derse desin seni ben alacağım. Çocuğumla kabul ediyorum seni. Bütün şunlar var ya kelekler, hep senin için onu bunu diyorlar. Ne derlerse desinler. Sana tutuldum. Benim için ablam abla değilsin. Elmas abla yok, elmas var. Kaç gecedir seninle uğraşıyorum. Çıkmıyorsun şeyimden, aklımdan. Aşığım sana ben, aşığım.
Yürü lan, yürü! Ağzına şu mereti.
Karışma baba, elması alacağım. Oğlum benim de oğlumdur. Onu da kabul ediyorum, nüfusuma geçireceğim. Herkese ibret olsun diye alacağım. Senin için kurbağada saldırıda tamam olmuş dediler. Ona rağmen alacağım be ya.
Rezil ettin köye bizi. Yürü be! Yürü, yürü lan!
Ah, o gece saldıran bendim.
Yürüsene ulan be! Yürü be, utanmıyor musun?
Limon ettin aşağı.
Aferin be! Ağır delikanlıymışsın yani. George gibi be!
Yürü lan!
Limon yaralan.
Rezil herif!
Sevdiye! Sevdiye!
Ne var?
Yarın seni kaçıracağım. Tezkeremi alacağım, tamam değil mi? Geliyor musun?
Ne diyorsun be?
Allah belasını versin senin gibi evladın. Zıbar!
Babam geliyor, git hadi git yürü.
Lütfi Şentürk, Kurban Bayramı dolayısıyla yayınladığı mesajda, bayramın bu yıl otuz Ağustos Zafer Bayramı ile birlikte kutlanacağını hatırlattı. Bu mutlu tesadüfün dini ve milli duyguların kaynaşması bakımından öneminin büyük olduğunu kaydeden Diyanet İşleri Başkan Vekili Şentürk, mesajına şöyle devam etti. Bayramlar ister dini ister milli olsun sevinç günleridir. Toplum hayatımızı olumlu yönde etkileyen kutlu günlerdir. Bu günlerde akraba ve komşularımızla olan ilişkilerimiz kuvvetlenmekte, birlik ve beraberliğimiz güçlenmektedir. Toplum hayatımızda üstün yeri olan bayram günlerini iyi değerlendirmeli, kırgınlık ve dargınlıkları, birbirimize karşı olan kin ve düşmanlıkları unutmalıyız. Akraba, komşu ve tanıdıklarımızla tebrikleşerek sevgi ve saygı duygularımızı aktarmalıyız.
Bayramın mübarek olsun. Bayramın mübarek olsun.
Çevremizdeki yoksullara ve bakıma muhtaç olanlara yardım ellerimizi
Bayramın mübarek olsun ana.
Senin de.
uzatmalı, hastaları ziyaret ederek şifa dileklerimizi sunmalıyız.
Bayramın mübarek olsun.
Herkesle iyi ilişkiler içerisinde
Bayramın kutlu olsun baba.
Evet.
olmalı, rahatsız edici tutum ve davranışlardan sakınmalıyız.
Heh.
Böyle yaptığımız takdirde hem Yüce Allah'ın hoşnutluğuna erişmiş olacak hem de milli bütünlüğümüz ve kardeşliğimiz sağlanmış olacaktır.
Sen de. Alın bakalım şunu. Al şunu sen. Sen de şunu. Bu da sana. Al.